Fuat Uğur, FETÖ'cü erkek sandım, CHP'nin İzmir bölge trolü kadın çıktı. Üstelik sahte hesapla beni şikayet etti. Sayın savcımız da dava açtı. Mahkeme de kabul etti, iyi mi? Türkiye'deki yargı mekanizmasında bazen öyle tuhaf olaylar yaşıyoruz ki, hakikaten bazen savcı ve hakimlerimiz paralel evrende mi yaşıyorlar acaba diye insan sormadan edemiyor. Twitter'da malum sahte hesapları genellikle FETÖ'cüler açıyor. Profillerine ya Atatürk fotoğrafı koyuyorlar, ya CHP'nin altı okunu ya da bir sahte kadın fotoğrafını. Bu tür hesaplar bizim gibi ortada açık hesapların paylaşımlarının altına kontrolsüzce istedikleri gibi hakaret dolu yorumlar yazabiliyorlar. Çoğu da yurt dışında olduğu, Twitter'ın Türkiye'de bir şubesi olmadığı için yapılan şikayetler bir işe yaramıyor. 3 yıl evvel sahte isimle bana sataşıp duran ve hakaret eden, büyük ihtimalle yurt dışındaki bir FETÖ'cü hesaptır diye düşündüğüm bir Twitter kullanıcısına da bir değil, iki değil derken sonunda hakaretlerini anladığı dilden iade etmiştim. Ama sonra ne göreyim? Bu sahte hesap gerçek kimliğiyle Cumhuriyet Savcılığına şikayet etmiş. Bana hakaret etti diye. Savcı da hiç ötesini berisini araştırmadan soruşturma açmış. Beni şüpheli sıfatıyla ifadeye çağırmıştı. İnsanın aklı almıyor Türkiye'deki hukukun yorumlanışına. Sahtekarlar bu denli cüretkar olabiliyordu. Ama savcımız da ne yazık ki buradaki düzenbazlığı göremiyordu. Bir tane daha. Gerçek isim yok, hesap sahte ve CHP trolü çıktı. Benzer olay yine başıma geldi ve yukarıda belirttiğim gibi bu kez mahkemeye kadar intikal etti. Twitter'da kendine Nurse takma adıyla hesap açan birinin sataşmalarıyla karşı karşıyaydım. Tipik FETÖ'cü bir troll gibi saldırıyordu. Yine kadın kılığına girmiş FETÖ'cü bir erkek olma ihtimali yüksekti. Twitter DM'den peşimi bıraksın diye anlayacağı dilden bir cümle yazdım ve engelledim. Ama ilginçtir, yukarıda anlattığım sahtekar gibi bu hesapta aynı yöntemle İzmir Cumhuriyet Başsavcılığına başvurmuş ve hakkımda bana hakaret ettiği iddiasında bulunmuş. Gerçek adı da Nilgün Tapmış. Yargı sahte hesapları ve trolleri ödüllendiriyor. Güzel iş. Sahte isimle hesap aç, birilerine sataş, hakaret et, sonra cevap verilince de gerçek kimliğinle savcılığa şikayette bulun. Onun şikayette bulunduğu savcı da aynı şeyi yaptı ve soruşturma açmakla kalmadı, ilkinin tersine konuyu mahkemeye taşıdı. İzmir'deki Asliye Ceza Mahkemelerinden biri de dava talebini kabul etti, iyi mi? Bu nedir biliyor musunuz sevgili hukukçular, yargı mensupları? Sahte isimle sosyal medya hesabı açanları özendirmek, sahte hesaplı FETÖ'cüleri ödüllendirmek, trollere madalya takmak ve onları gerçek kişi yerine koymaktır. Bu durumda sahte isimle ticaret ya da siyaset yapıp onu bunu dolandıranları da meşru kabul edecek misiniz? Demek nüfus idaresine de gerek yok. Herkes kendine bir kimlik uydursun.
Benim gibi yüz binlerce gerçek kimliğiyle sosyal medyada görünür olan açık hesapları, tanınır kişileri, kimi düzenbazların yaptıklarıyla cezalandırmış olmaktasınız. Bana dava açtıran sahte hesap CHP troll ordusunun içinden çıktı. Bu arada bana Nurse sahte ismiyle sataşan Nilgün Tap adlı kişinin de CHP'nin trolü olarak medyada adının yer alması ne kadar ilginç bir tesadüf değil mi? Hatırlayacaksınız. CHP'nin Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin de tepkisine sebep olan FETÖ'cülerin İnce hakkındaki montaj videolarını yaymakla görevlendirilen bir troll ordusunu yönettiği ortaya çıktı. Yaklaşık 40 bini aşkın kişilik troll ordusunun bir de yöneticileri var. İşte sahte isimle bana sataşan, sonra da bana hakaret etti diye gerçek ismiyle savcılığa şikayette bulunan kişilerden biri olan Nilgün Tap isimli kadın da İzmir bölgesindeki troll ekibinin önde gelen trollerinden biriymiş. Bu troll ordusunun temelleri Kılıçdaroğlu'nun kozmik danışmanı Recep Cengiz tarafından atıldı. Cengiz, Kılıçdaroğlu'nun talebi üzerine sosyal medyada algıyı yönetmek için Kılcal Damar Örgütlenme Sistemi adı verilen bir yapı kurdu. Sistemin aktif hale getirildiği 17 Mart tarihli CHP MYK raporuna bile girdi. Sorumluların ise Onursal Adıgüzel, Dilara Dalbudak, Utku Doğruyol olduğu yazıldı. Bu kadrolu fenomenlerin sosyal medyada 80 bin ile 1 milyon arasında takipçileri var. Çoğu çeşitli takma adlarla sahte taklit hesap açıyor. Sadece bir örnek verelim. Bu isimlerden biri olan Hüsamettin Alkım Uysal adlı kişinin Twitter'da İlber Ortaylı, Meltem Cumbul, Nil Karaibrahimgil, Müjdat Gezen, Cansu Dere, Bergüzar Korel gibi ünlü isimler adına onlarca sahte taklit hesap açtığı bildirildi. Bu hesaplardan CHP'yi destekleyen, hükümete hedef alan mesajlar paylaştı. Hüsamettin Alkım Uysal nerede çalışıyormuş? CHP'li Buca Belediyesi'nde mühendis olarak. Mahkemelerimiz FETÖ'cü, CHP'li troll hesapların oyun alanı mı? Bana gerçek adıyla dava açtıran sahte kimlikli ve sahte isimli Nilgün Tap da işte bu troll ordusunun İzmir ayağındaki önemli isimlerinden biri. Mahkemelerimizi oyun alanı haline getiren bu sahte kimlikli trollere karşı hukuk ve yargı namuslu, gerçek kimlikleriyle ortada olan insanları korumayacak mı?